Hello, hi everybody, six six five. Sit down, sit down. Sit down. Furkan, şu tahtayı bir sil. Evet çocuklar, yeni öğretim yılında İngilizce derslerini inşallah Allah'ın izniyle beraber yapacağız. I am fast, not fast. I am sixty-five iki. five iki. What's your name? What's your name?
My name is...
Shut up, shut up. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? I am, I am, what is the tycoon? What is the tycoon man? What is the tycoon man? Kızım, kalk tahtaya kalk. What's your name?
My name is Berno.
I am from. I am from Göttingen. Yo, I am from. From, from, I am from.
I, I am from Çorum.
Çorum, Çorum is coming. Çorum, leblebi. Leblebi is, leblebi is, beyaz leblebi is, e, kara leblebi is. I am from sixty-five is leblebi is.
I, I don't understand you, teacher.
Leblebi Ne demek anlamadım ya? Şu gerizekalı mısın? Ne demek anlamadım ya? Allah Allah. I am student please ya. I am student please. Please. Very very please ya. Allah Allah. Jean Faber Castell diyorum sana. Anlamıyor musun sen?